Sohbetlerine hoş geldiniz. Astrolog Mevlude Emiroğlu ile olan yayınımız başladı. on beş Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeniay gerçekleşecek. Oldukça ilginç bir sürece doğru sürüklenirken hayır olsun sonumuz diyeceğimiz, bununla beraber gelenekselliğin dışına akabileceğimiz bir yeniay deneyimi yaşayacağız. Değerli astrologumuz Mevlude Emiroğlu ile birlikte konuyu konuşmak üzere yayınımız devam ediyor. Bakalım bizlere neler... Evet. Ee, bu sefer Mevlude bağlanamıyor mu acaba? Evet. İyi geceler, teşekkür ederiz. Evet, Mevlüteciğimi kabul ettim tekrar. Ay, inanamıyorum, bir türlü bağlanamıyoruz.
Heh, çok şükür.
Bu sefer de ben seni <laughs> göremiyorum ama sorun değil.
<laughs> Ben seni görüyorum.
Ben, ben de seni...
Sesini de duyuyorum, görüyorum da.
Şahane o zaman. Direkt ben seni hiç göremediğim için şöyle yapalım. Konuyu ben aç, açtım. Sen lütfen direkt başla.
Tamam, süper.
Seni hiç göremiyorum.
Ee, girişini biraz dinleyebildim.
Ben seni hiç göremiyorum. İzleyicilerimiz görebiliyorlar mı bilmiyorum.
Tamam.
Lütfen yazsınlar.
Görüyorlar sanırım.
Göremiyorsanız yazın. Sürekli benimle kalmasın bu ekran.
<laughs>
Korkuyorum hanım gelemeyecek.
Geldim geldim. Çok şükür.
Görebiliyor musunuz Mevlüde? Engin'cim selam.
Herkese selamlar. Hoş geldiniz.
Görüntü net. Süper. Ben göremiyorum.
Evet.
<laughs> Mevlüde.
<laughs> Ya bu e, Instagram'ın algoritmasında neler oluyor bilmiyorum ama e, işletme hesabımdan maalesef bağlantı kuramıyorum. Çok ilginç. Yani e, bir takım şikayetlerde de bulundum ama bir türlü olmadı.
Buna bakalım.
Neyse, e, bakacağız artık bir şekilde. Hani nedir ne değildir bilemiyorum. Şimdi sen girişi yapmıştın zaten bu Başak Dolunay'ı ile ilgili. Ee, şimdi bu Başak Dolunay'ı on beş Eylül Cuma günü gerçekleşecek. Biz tabii ki etkilerini çok yoğun bir şekilde yaşıyoruz. Ee, bir takım belirsizlikler, bir takım e, nereye doğru evriliyoruzu bilememe hali, e, havada kalmışlıklar var. Şimdi bu yeni ayı en çok e, etki olarak yaşayacak olanlar tabii ki en başta Başaklar, Balıklar, İkizler ve Yaylar. Ve özellikle haritalarını biliyorlarsa on sekiz ile yirmi altı derece arasında bu, e, dere, bu derecelerde, bu burçlarda özellikle bir gezegeni, bir alanı bulunanlar çok yoğun bir şekilde etki alıyorlar.
Şimdi Başak Burcu e, kaosu düzene getirmekle ilgilidir. Bir şekilde çaba sarf etmek, çalışmak, üretmek, hizmet almak, hizmet vermek, e, iyiyi ve kötüyü ayırmak, e, bir şekilde saflaştırmak, analiz etmek, etik olmakla çok bağlantılı, emek verme ve sağlık riskleriyle bağlantılı önemli gündemlerimiz olacaktır en başta. Ve e, çok ilginç, an haritasında Aslan Burcu yükseliyor ve e, yeni ay e, özellikle parasal konulara çok dikkat çeken bir vurguda. E, özellikle değer yargıları, e, yeteneklerin bir şekilde paraya dönüşmesi, para vurgusu, gelir gider konuları, miras konuları, vergi konuları, e, belki ödenmesi gereken bir takım ödemelerin ortaya çıkması hiç hali hazırda yokken, e, kriz yönetimi çok ön planda olacak. Çünkü e, sekizinci evden de karşımızda tam böyle bir Neptün var. E, Neptün dediğimizde de işte bulanıklık, net olamama, belirsizlik, bir yere doğru akıyoruz ama ne oluyor, kader ne getiriyor bize, hayır olsun dediğimiz şey burası işte.
Bir yere akıyoruz. Öyle güzel ki. <laughs>
Nasıl?
Bir yere akıyoruz ama yol öyle güzel ki sürükleniyoruz yani.
Evet, resmen sürükleniyoruz. Şimdi bunu e, olumlu yaşayan da var, olumsuz yaşayan da var.
Sürükleniyoruz. Yol nasıl güzel. Çıkamıyoruz.
Evet <laughs> ve şöyle bir şey de var bir de, yani iyi görünüp e, sonucu kötü yaşayan da olabilir, kötü görünüp sonucu çok iyi yaşayan da olabilir. Hani çok belirsiz bir şey var. Burada işte e, dürüst olmak çok önemli olacak, etik olmak çok önemli olacak, hak yememek, kibirlenmemek, bunlar ayrıştırmamak, yani sınıf ayrımı yapmamak çok önemli olacak. Şimdi e, bir şekilde biz bir kaosu, yani özellikle maddi konular olabilir, e, vergi ödemeleri olabilir, bazı krizlerin çözümü olabilir, e, miras konularıyla ilgili, e, işte kronik rahatsızlıklarla ilgili belki, e, yeteneklerle alakalı, e, yani bir şekilde değer konularının içinde olduğu, aile konularının içinde olduğu e, bazı şeylerin işte kaosunu çözmek, e, düzene koymak, bunlar için çalışmak, bunlara dikkat çeken bir vurgu var. Ve bizim buna bir buradaki konuya biraz farklılık katmamız gerekiyor. Biraz belki de konfor alanından gerçekten çıkmak gerekiyor. Bundan bahseden bir yeni ayımız var. Şimdi e, yeni ayın bir sembolü oluyor. Bunda da şöyle bir sembol var. Değerli taşlarla zenginleştirilmiş bir kraliyet arması. Anım, kraliyet armasını anımsatan bir yeni ay aslında.
Hmm.
Ve e, bize şunu hatırlatıyor bir yandan.
Mert Bey, birazdan akrep için sırada olacağız Mert Bey.
Nasıl?
Takip edin.
Evet. Evet. Şimdi biz genel anlatımımızı bir yapalım.
Ee, bize bu bu durum bize şunu anlatıyor. Altını çamura düşürseniz bile altındır. Yani etikseniz, dürüstseniz, e, asil bir duruşunuz, bir tavrınız varsa istediğiniz kadar size çamur atılsın. Siz bir şekilde e, parlaklığınızı, asaletinizi konuşturursunuz.
Herhalde.
Bize bunu hatırlatan da alt metinde bir yeni ay bu.
Herhalde.
Kesinlikle. <laughs> Ve e, burada dediğim gibi hani bir şekilde miras konuları gündemde olacak, aile bağları gündemde olacak. Belki onlar aracılığıyla işte aile kökleri, aile bağları aracılığıyla aktarılan bazı konular gündemde olabilir. E, aynı zamanda e, asalet duygusunun doğuştan gelen bir hak olduğunu kabul etmek e, haliyle böyle bir gurur ve onur hissiyatına yol açabilir. O da böyle bir yükseltebilir bizi. E, ve haliyle şey olabilir, işte biraz burnu büyüklük olabilir. Ona çok dikkat etmek lazım. O, o sınır. E, kişinin soyunda ya da duru, bir, bir kişi ya da olay, potansiyel, bununla ilgili soyunda, köklerinde bir asillik olmasa bile e, karakterimizle, tavrımızla, tarzımızla asaletimizi konuşturabileceğimiz bir yeni ay aynı zamanda. Nereden geldiğimiz, atalarımızın ve ailelerimizin kim olduğu, hangi aileye mensup olduğumuz hiç önemli değil. E, savunmamız gereken, temsil etmemiz gereken bir şeyler var hayatlarımızda. Bize bunu hatırlatıyor. Değerler var, önemli değerler var. Onu hatırlatan bir yeni ay. Aynı zamanda e, buraya şunu da eklemek istiyorum. E, kendimize ve yeteneklerimize inanmamız gerekiyor. E, bu bize güç ve istikrar getirecek.
Zaten siz zaten Monaco prensesisiniz bildiğim kadarıyla.
<laughs> Şey Meral Hanım.
Evet.
Aa, harikasın. İşte bir aslan tarafı daha konuşturduk böylece. <laughs> Bir aslanı daha konuşturduk.
Adından, adından belli değil mi?
<laughs> Belli. <laughs> Tabii ki. Aynı zamanda buraya şunu da ekleyelim. Ee, e, geçmiş veya nereden geldiğimizle insanlar ilgilenmiyorlar aslında. Hani daha çok güzelliğimize, işte yeteneklerimize, değerlerimize inanacaklardır. Yani görünüme inanacaklardır. Buna bakacaklardır. Yani e, bu vurgular biraz baskın olabilir bu yeni ay süreçlerinde. Yani köke değil de hani görünene bakmak, görünene odaklanmak gibi. E, bir yandan e, asaletin, E, ne olduğunu aslında bize anlatacak bu yeni ay. Onu da vurgulamış olayım. Nasıl bir şey olduğunu fark ettirecek bize ve etik olmak, akıllıca yeteneklerimizi geliştirerek ortaya koymak, aile bağlarımızı, onlardan aktarılmış değerleri, e, bu değerleri de önemseyeceğimiz, bunları da kendimizi geliştirerek, geliştirecek noktalarda faydalı ve faydasızı ayırt ederek farkımızı ortaya koyabileceğimiz bir yeni ay. Yani biraz konfor alanından da çıkartacak bir yeni ay. Sen niye güldün şimdi onu söyle.
Evet.
<laughs>
Zor tuttum hatta kendimi.
Evet.
Hamza Bey yazmış Meral Hanım'a.
Evet.
Meral Hanım'a. Boğa burcu olarak hayatım neden düzgün değil? Vallahi <laughs> izleyenlerimizden Meral Hanım cevaplasın.
<laughs>
<laughs>
Çok tatlılar ya. <laughs>
Evet.
Çok tatlılar. Ee, devam ediyorum.
Evet, kaldığımız yerden.
Ee, belli insani haklara sahip olmak, prestijimizi önemsemek ve bunu korumak adına efor sarf etme vurgusu da oldukça dikkat çekici. Yani bunun altında işte o asilliği korumak ama oradaki asalet e, biliyorsun kibir değil, aksine etik davranış, e, saygılı davranış, e, hani bir şekilde her varoluşun her bir haline saygı göstermekle ilgili. Şimdi Neptün çok etkili dedik bu dolunay, bu yeni ayda, özür diliyorum. Haliyle dedik ki bulanık bir durumlar, bulanık durumlar var. Bazı sisli, puslu, belirsiz süreçler akıyor önümüzde. Ee, biraz böyle akışa uyum sağlamak evet, ama bununla beraber farkını her zamankinden daha farklı yöntemlerle gösterebilmek çok kıymetli. Çünkü Ee, bazı etkileşimler var. Biraz böyle farkını ortaya çıkart, işte biraz farklı davran, e, biraz e, bakış açını değiştir, e, her zaman baktığın yerden bakma, e, biraz konfor alanından çık, bazen gelenekle beraber yeniliği de beraber uygulamak durumunda kalabilirsini vurguluyor. Ee, ve Neptün aynı zamanda bir takım sanatsal faaliyetleri vurgulayacaktır, ilhamları vurgular, e, gerçekler ve hayalleri vurgular, ikisi de vardır orada. E, şüpheleri vurgular, e, askıda kalmışlık hissi verebilir, aldanma, kanma, e, kadersel bazı oluşumlar, bağışıklık sisteminin zayıflaması, salgın hastalıkların riskleri, yani bunların olasılığı çok yüksek bu arada. Neptün çok etkili çünkü. Yeme içmede düzen geliştirememe, E, yoğun yağışlar ve sıvılarla ilgili problemler, kaotik durumlar olabilir.
Mevlüt Evet.
Efendim?
Mevlüt Hanım aldı gidiyor. <laughs> Ben de kulaklık yok.
Aynen.
Tüm samimiyetimle soruyorum.
Koşturdum gidiyorum.
iki bin yirmi üçe girdiğimiz zaman yeni yıl derken dokuz ay oldu. Her ay boşa gibi hayatım daha kötüye gidiyor demiş. Hamza Bey, Ak-, Hamza Bey dedim bu arada.
Borsa gibi.
<laughs> Hamza Bey, siz Akrep Burcu'ydunuz galiba.
Hı.
E, bence kısa sürede düzeleceksiniz. Buna inanın lütfen. Ve e, eğer aşk anlamında bir şey yaşıyor, yaşıyorsanız bulabilmeniz an meselesi.
Evet. <laughs> Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, hemen kısaca ona da değineyim. iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısı özellikle bir Survivor hali. Yani e, net olmamız gereken, isteklerimizin e, peşinden cesurca ilerlememiz gereken ve bizi harekete sürükleyen bir süreç içindeyiz. E, o yüzden hani Survivor diyorum ama hani mücadele, hareket, e, aksiyon, işte ileri atılma, bir şeyleri başlatma, devam ettirme. Yani öyle yan gel otur ya da işte hani bir şeyleri beklemek e, pek bize göre değil artık. E, bir de eğer yükselen akrepseniz zaten arkanızdan dönen dolaplar çok ciddi şekilde ortaya çıkacaktır sizi harekete geçirmek için. Bunu da sıkıştırmış olalım şuraya.
Aa, o diyor, bayılırım dönen dolapları ifşa etmeye ve çözmeye.
<laughs> Ay çok fenasın sen zaten o konularda.
Çok uzmanım.
<laughs> Hemen uyanık. Evet.
Çok uzmanımdır. Her şeyi bulurum.
Aynen. Çok da güzel yaparsın. Tam bir dedektif edasıyla. Ee, şimdi
Neremde akrep acaba?
nasıl?
Neremde akrep var acaba? Cevap veriyorum, cebimde.
Senin <laughs> ay pislik. <laughs> Çok komik ya.
Pardon.
Şimdi senin e, bazı önemli işte ay burcun falan böyle sekizinci evde haliyle sende böyle bir şey akrebik bir temayı da çalıştırıyor ister istemez.
Hmm.
Şimdi dikkat edilmesi gereken şeylere değiniyorum.
Değil mi? Buyurun.
Birincisi, e, öncelikle kişilerin, karşımızdaki insanların değerleri hakkında yüzeysel bir yargıya varmak çok büyük bir yanlış olacak. Her insan değerli, her yaratılan değerli, bunu bilmemiz gerekiyor. Birkaç kişiye ayrıcalık tanıyıp diğerlerini yok saymak çok sakıncalı. Herkes çok değerli, kendi özünde, kendi varlığıyla. Elitliği öne almak, züppece tavırlar, bunlar çok dikkat edilmesi gereken durumlar lütfen. Herkesten üstün olma, üstün hissetme, buna da çok dikkat. Kimse kimseden üstün değil.
Benim
Herkesin kendine özel yetenekleri vardır. Sınıf bilincine nasıl?
bir tane daha Lümpen davranışlara elveda.
Evet, yok. Kesinlikle sınıf bilincinden uzaklaşıyorsunuz. İnsanların üstüymüşsünüz gibi davranmak kesinlikle sakıncalı. Bunları yapanlar alaşağı olacak, haberiniz olsun. Yani kader böyle o yönde tersi akacaktır. Lütfen bunları yapmayın. Bunlar e, çok sıkıntılı davranışlar. E, peki şimdi yükselenlere ne getiriyor bu e, anlamda? Hani hangi alanlarda bu bahsettiğimiz etkileri yaşayacaklar? Ona da kısaca e, değineyim. E, ne demiş? E, mesela İbo'nun Prada takkesi var. Bizi beğenmiyor. Oo İbrahim, çok fena bir laf geldi sana. Bir taş geldi, bilemiyorum.
Bu Prada değil. E, bu akşamki sıradan şapka. Prada takkemi taktığım zaman bana <laughs> imam muamelesi yapıyorlar. Ama <laughs> ama takkem bir şey bulacağım buna bir saniye. Ama Meral Hanım bakın Hamza Bey e, ne diyor? Meral Hanım merhaba. Varım. <laughs> Bu akşam Hamza Bey sizi bırakmayacağı benziyor. Bilemiyorum. Ee, evet, takkem Prada beni burada aramayın.
<laughs> Tamam.
Lütfen yükselendirelim.
Ben yükselenlere geçiyorum o zaman. <laughs>
Evet.
Evet, koç yükselenlerimize geçiyoruz ilk başta. Onların e, yeni ayı yaşayacağı alanlar bir kere iş konusu, çalışanlar, birlikte çalıştığı kişiler, e, bazı düşmanlar, e, hizmet alanları, hizmet verdiği, hizmet aldığı alanlar ve sağlık riskleriyle ilgili alanlar e, bu e, yeni ayın etkisi. E, e, boğalar, boğa yükselenlerimiz için çocuklar, hamilelik, yaratıcılık, aşk konusu, keyif almak, şans faktörüyle ilgili alanlar. İkizler için ev, yuva, taşınma, ev içi düzeni, aile büyükleriyle ilgili konular, iç dünya, konfor alanları, aile kökleriyle ilgili konular. Yengeç yükselenlerimiz için özellikle kardeşler, yakın akrabalar, e, kurdukları iletişim biçimi, e, belki kursa falan yazılıyorlarsa kurslar ve bağ kurmakla ilgili konular. Bu e, yeni ayın e, ana temasını yaşayacağı yerler buralar.
<laughs> Pardon.
E, boğa yükselen de boğa bir yorum alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Ee,
Yukarıda yazmış zaten Meral Hanım.
ha, pardon, evet, neyse.
Tavsiye ederim.
Şimdi boğaları söyledik zaten Hamza Beyciğim.
<laughs>
Boğaları söyledik, yükselen boğaları.
Hamilelik vardı değil mi bu arada?
Nasıl?
Hamilelik vardı.
Evet, hamilelik olabilir. Ee, çocuk konusu, aşk konusu olabilir.
Hamza Bey.
Yani bunlar yeni ayın gündemleri. Yani hangi alanda yaşayacakları daha doğrusu yeni ayı. Aslanlar, yükselen aslanlarımız da özellikle para konuları, yeteneklerini kullanma, beslenme, maddi ve manevi anlamda beslenme, kriz çözümü, bir takım krizlerin ortaya çıkması, bir takım kronik durumların ortaya çıkması, bunları çözmekle ilgili konular ve ödemelerle ilgili durumlar gündemlerinde olacak. Başak yükselenlerimiz için özellikle bedensel sağlıkları, ilişkiler, muhataplar, önem verdikleri kişiler, hayat görüşleri, tüm hayatlarını etkileyebilecek durumlar e, ön planda olacak e, bu yeni ay e, gündeminde. Terazi yükselenlerimiz için de kendi kaderlerini oluşturmaya çalışmak, e, bir takım bilinçaltı e, konularının ortaya çıkması, e, kontrolleri dışında gelişen durumları çözmeye çalışmak, e, gizli düşmanlar ve dedikodular da e, önlerine gelebilir. Akrep yükselenlerimiz için e, bu yeni ay öncelikle gelecek kaygılarıyla ilgili durumları ortaya çıkartabilir. E, gelecek planlarıyla ilgili alanlarda bir yeni ay e, bu çünkü. Arkadaşlar, arkadaş grupları ile sosyalleşme, onlardan fikir alışverişi yapma onlarla, e, geleceğe yönelik bir takım haberler e, yine gündemlerinde olabilir. Yay yükselenlerimiz için özellikle kariyer, statü, e, varmak istedikleri noktalarla ilgili gelişmeler gündemlerinde olabilir. Oğlaklar için yüksek eğitim, e, yurt dışı konuları, yabancılar, uzun yolculuklar, vicdan, inanç ve hayat görüşüyle ilgili konular varsa bir tatil planı. E, şimdi gerçi hani yaz tatili bitti ama hani insanlar hızla çalışma sürecinde tatille ilgili konular da belki gündemlerinde olabilir. E, belki e-ticaretle ilgili konular yine gündemlerinde olabilir. E, sevgili kovalar için kriz çözümü yine çok önem arz ediyor. Miras, vergi, borçlar, kronik bir takım rahatsızlıklar, e, beslenmeyle ilgili konular, aile bağları, gelir gider dengesi, işte vergi ve borçlarla ilgili durumlar, kredilerle ilgili durumlar e, ön planda olacaktır. Balıklarımız için de özellikle ortaklar, muhataplar, eş, danıştıkları kişiler, anlaşmalar, sözleşmeler, İnsan ilişkileri, adaletle ilgili e, gündemleri olacak bu yeni ayda. Yeni ay başlangıçları anlatıyor biliyorsunuz. Biz bunu hep söylüyoruz. Başlangıçlarla ilgilidir. Evet, bir takım başlangıçlar olacak fakat e, şunu eklemeden geçemeyeceğim. Yeni ay anında Merkür durağan bir pozisyonda. Biraz tabii Neptün etkisi de olduğu için sanki böyle hani şok edici haberler gelebilir. E, çok asılsız haberler çıkabilir, bazı gerçekler ortaya çıkabilir. Yani böyle karışık bir e, şeyin içerisinde olabiliriz. Biraz böyle belirsiz, karışık ve puslu bir şeyin içerisinde olabiliriz. E, Başak oradaki kaosu toparlama ve düzene koymak üzere yeni ay yapıyor. Ve e, burada bakış açımızı biraz değiştirebilmek, yani akışı görmek ve bakış açımızı değiştirebilmek, herkesin e, geleneksel olarak yaptığı gibi değil de belki yani her zaman yaptığımız tepkiler gibi değil de daha farklı bir e, bakış açısı ve daha farklı bir e, ilerleme yönünde e, gitmemiz, farklı yöntemler denememiz önemli olabilir. Onu da tekrar eklemiş olayım.
Süper. Sağlık. Çok güzeldi. Teşekkür ederim. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Ben teşekkür ediyorum. Ben burada bir şey okudum. E-ticaret, coin, borsa sizce evrenin mesajı nedir? Yatırım yapılır mı? Bir fikir alabilir miyim? Şimdi e, bu biraz e, soru işaretli bir durum. Yani şu an e, e, coinler falan hani çok etkili bir süreçte değil. Bence elinizdekini korumaya çalışın. Mümkünse toprak satın alın.
Mutlaka.
Toprak satın alın.
Yeni ay yeni güzellikler getirsin hepimize.
Hepimize, hepimize sağlığınıza lütfen çok dikkat edin.
Ben seni
Sağlığınıza, bağışıklığınıza.
e, sanırım teknik bir problem oldu. E, sanırım anlattıklarım bitti ama
Sesin şu an iyi. Sesin şu an iyi. Evet evet bitti. Ha? Anlattım.
bütün şey yapamıyorum çok. Ama e, yeni güzellikler getirecek diye umut ediyorum.
İnşallah.
E, ve ağzına sağlık diliyorum. Herkese güzel bir hafta diliyorum eğer ekleyecek bir şeyin yoksa.
Teşekkür ediyorum. Ee, kısaca herkes sağlığına çok dikkat etsin. Bağışıklığınızı güçlendirmeye çalışın. Temizliğinize, hijyeninize mümkün olduğunca dikkat edin. Ee, şu an e, Neptün nedeniyle bir e, bağışıklıkların, bağışıklığın düşmesi nedeniyle bazı rahatsızlıkların ortaya çıkması, salgınların, sellerin, işte sudan gelebilecek problemlerin ortaya çıkması durumu söz konusu. E, mümkün olduğunca hijyenik olmaya çalışın, e, etik olmaya çalışın. Tüm kalbimle sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyorum. Sana ve ilmine saygılarımı iletiyorum.
Teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum.
Dinleyenlere de çok teşekkür ediyorum.
Ve teşekkürlerimi iletiyorum.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Ah, bitiremedim.